Ben de tokat attım, o da bana ne tokat atıyorsun, öpen sensin dedi, güldü. Ve öptüğümde fotoğraf çekmişler. Aslında onun işi Ege'nin. Sonra sus be dedim, merdivenlere oturdum, Ege geldi fotoğrafı gösterdi. Ben de zaten biliyorum, tekrar neden gösteriyorsun dedim. Sonra dedi ki benim kölem olmazsan bunu ailene gösteririm dedi. Ben de hayır saçmalama dedim. O da yok gayet ciddiyim, karar ver. Ya ailen görür ya da kölem olursun dedi. Ben de ya senden nefret ediyorum teme kabul dedim, başka çarem yoktu. O da teme kalk köle dedi. Ben de teme dedim, kalktım. Spor salonuna girdik, Ege'de köle. Bana topları getir dedi, ben de tamam dedim. Basket oynuyordu, attığı bütün topları aldım, bilerek atıyordu ben de. Topu sert şekilde atıp a yeter ve almıyorum dedim. O da teme ozma ailen öğrenir. Öptüğünü ya bilerek olamadığını. İkimiz de çeke iyi biliyoruz dedim. Evet ama bunu ailen bilmiyor dedi. Ben de başka bir şey yapsak kölen olmasam çünkü çeke can sıkıcı dedim. Ben seni eğlendiririm dedi, göz kırptı, ben de saçmalama dedim. Zil çaldı, sınıfa geldik, sınıfta herkese kölesi olduğumu söyledi, üstünü değiştirmeye gitti sonra. Sınıftaki bütün kızlar etrafıma toplandı. Ben de ne oluyor dedim, gıcık kız. İsmi Elif olsun dedi ki sen nasıl Ege'ye yaklaşırsın pislik dedi, ben de. Yaklaşan o ben değilim dedim.